Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bir farkındalık, bir şuur, bir bilinç oluşturmak için kısa bir ders yapmak istedik. Tabii dersin sonunda size bir şey soracağım ve bunun cevabını sizden isteyeceğim. Zaten amacımız da bu. Oradan gelen cevapla yani bir farkındalık, bir bilinç, bir şuur oluşturmak kendi aramızda ailesel olarak. Konuya geçeyim. Malumunuz kardeşlerim, şu anda yaz Kur'an kursu eğitim sürecindeyiz. 26 Haziran'da başlıyor, 27 Ağustos'ta bitecek. Tabii her ne kadar uzun gibi gözükse de yani efendim aradan bayramlar, cumartesi pazarları vesaire çıkarttığımız zaman toplamda 40 günlük bir eğitim süreci oluyor. Tabii bu 40 günün efendim 40 günün içerisinde de çocuklar yani kapalı devre bizim yanımızda durmuyorlar. Öğlene kadar ders yapıyoruz. Sabahtan öğlene kadar ders yapıyoruz. Öğlenden sonra namazını kılıp camide çocuklar eve gidiyor. Şimdi kardeşlerim şunu demek istiyorum. Yani ebedi saadetini, ebedi kalacağı yurdu hedefleyen bir eğitim içerisindeyiz. Biz çocuklarımız için, evlatlarımız için. Peki bu kısa süre yeterli mi? Yeterli mi? Elbette ki kesinlikle yeterli değil. Yani bir kıyaslama yapacak olursak çocuklarımız ve biz de yani biz de böyleydik. Kısacık şu dünya hayatımızda bir kariyer, bir işte kadro, iş vesaire alabilmek, bir mevkiye gelebilmek için ne kadar eğitim aldık, ne kadar ders yaptık değil mi? Yani bunu 4, 8, 12 ilk eğitimini katsak, sonra da hiç firesiz yani hiç firesiz 4 yılda üniversiteye gittiğini düşünelim. Arada hiç kalmadı, direkt sınavı kazandı. 4 yılda hemen üniversiteye gittiğini düşünelim. Efendime söyleyeyim 4, 8, 12, 16 yapar. Tabii bunun efendim ne yapar? Yüksek lisansı varsa, doktorası varsa tabii bunlar çıkıyor. Neredeyse ortalama 17, 18 gibi yıllık bir eğitim süreci geçiriyor çocuklarımız. Şu kısacık dünya hayatında kalıp orada mevki, makam elde edebilmek için. Tabii bu okul döneminde, okul süreci döneminde bizim eğitim sürecimizdeki olduğu gibi arızalar neredeyse hiç olmuyor yani. Ne gibi yani demek istedim. Bizim eğitim süreci, Kur'an kursu eğitim süreci başladığı zaman efendim çocuğun, gencin, delikanlının ne işi bitiyor, ne gücü bitiyor, efendim ne tarlaya gitmesi bitiyor, ne bağa bostana bitmesi bitiyor, ne tatili bitiyor, ne gezmesi bitiyor. Sürekli bir efendim derse geç gelmeler, gelmemeler, hatta dersin içinde efendime söyleyeyim yok yüzmeye gideceğim, yok topa gideceğim, yok şu eğlenceye gideceğim. Yani zorla çocuklarımızı, gençlerimizi kursta durdurabilmek için biz de her gün bir şeyler ikram etmeye çalışıyoruz, devamlılıklarını sağlayabilmek için. Ama sürekli bir arızalar içerisinde oluyor. Ama okula giderken, okul eğitimleri süresinde böyle bir şey oluyor mu? Asla ve kella olmuyor. Peki kardeşlerim, yani dünyada kalacağımız şu yurtta, şu yani ebedi değil, gelip geçici bir dünya hayatı yaşayacağız. Şu dünya hayatında kalacağımız işte kısa bir süre içerisinde ne yapıyoruz? Evlatlarımızın eğitimine çok ihtimam gösteriyoruz. Efendim seferberlik ilan ediyoruz. Efendime söyleyeyim hiç oralarda efendim çocuk Çok aşırı derecede bir hasta olmadıktan sonra işi çıkmaz, gücü çıkmaz, tarlaya, takıma vesaire gitmez, gezmelere gitmez. Bütün zaten tatiller, programlar, çalışmalar vesaire o çocuğun okuluna göre yapılır. Ama bizim kursumuzda, Kur'an kursuna gelince arızalar, semavi, arazi arızalar birçok şekilde. Hiç ardı arkası kesilmeyen arızalar çıkar da çıkar. Peki bu kadar arızalarla beraber çocuklara verdiğimiz bu eğitim yeterli mi? Yani dünya hayatında bir kariyer yapmak için, 3 günlük, 5 günlük kalacağı dünya hayatında bir kariyer yapmak için efendim bu kadar dirsek çürütüyor, kitapları eskitiyor, efendim ne paralar harcanıyor, aile ne fedakarlıklar ediyor, dişinden tırnağından efendim arttırıp çocuğunu okutuyor. Tamam, güzel, iyi ama Kur'an kursu eğitimi kardeşlerim bu yeterli mi? Elbette yetmez. Elbette yetmez. Hatta şöyle bir şey oluyor, yaz Kur'an kursu olunca maalesef ailelerimizin orada mı aklının başına geliyor anlayamıyorum. Çocuk kursa getirilirken hocam aman yani sizden ricam her şeyi öğretin. İfade bu. Her şeyi öğretin işte efendime söyleyeyim. Veya işte hocam bizim çocuk dışarıda biraz kirlendi. İşte siz bunu bir temizleyin. Yani kardeşim bu nasıl olacak? Sen efendim 10,5 ay boyunca çocuğu her türlü kötü hava şartlarına tabiri caizse yani maruz bırak. Kirlenmesine göz yum. Efendime söyleyeyim çocuk çıksın sabahleyin akşam kaçta gelirse gelsin. Ya da olmadı evdeyken evde elinde bir telefon ver akşama kadar oynasın. Veya bilgisayar ver akşama kadar bilgisayarlarla oynasın. Efendim eğitimine önem verme, ihtimam gösterme. Efendim çocuğun yanlışlarına göz yum. Yeter ki seni rahatsız etmesin. Yani sen evladını her türlü manevi mikrobu olan ve mikroplu ortamlara maruz bırak. Ondan sonra da sen doktora de ki yarın ben bu çocuğumu senden sıhhatli bir şekilde istiyorum de. Yani bu mümkün mü? Bu mümkün mü kardeşim yani? Dini mübin İslam bu kadar kolay mı? Bilgilerini yıllarca tahsil ediyorlar efendim medreselerde, ilim talebeleri bunu. Ancak yani kendileri ayaklar üzerinde duracak bir seviyeye geliyorlar. Ama biz yaz Kur'an kursuna gelince tamamen hepsini bir anda yani böyle şeker yüklemesi gibi çocuğa yapmamız isteniyor. Bu mümkün değil. Biz tabii görevimizi elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Çocuklara temel dini bilgilerini Kur'an-ı Kerim'in yanında, dini bilgilerini temel abdestinden, gusülden, imanın şartından, İslam'ın şartından, kelime-i şehadetten bilgileri elimizden geldiğince öğretmeye çalışıyoruz. Tabii bu süreç içerisinde ne kadar verebildiysek, nasıl ki çocuklarımızın dünyada kalacakları kısa süreler için bir kariyer eğitimi için ne kadar fedakarlık yapıyorsak, ahiret eğitimi için de o kadar fedakarlık yapmamız lazım. Bunu böylece bir söylemiş olayım. Orada nasıl seferberlik ilan ediyorsak, aynen Kur'an eğitiminde de, din eğitiminde de, İslam eğitiminde de, maddi ve manevi açıdan biz orada da seferberlik ilan etmemiz lazım. Şöyle başta da dersin başında da demiştim. Cuma günü sosyal deney diyebileceğimiz, yani sosyal deney niteliğinde diyebileceğimiz bir tecrübem oldu. Çocukları efendim derslerini verdik. İşte efendim teneffüs vaktinde camimizin önünde park var. Parka çocukları gönderdik. Oynasınlar, teneffüslerini yapsınlar, ikramlarını verdik. Onları yolladık. Ben de parkın içerisindeyim. Çocuklara bakıyorum. Yolun kenarı, parkın yanında bir yol var. Efendim o yoldan 3 tane genç geliyor lise çağında. O gençleri çağırdım yanıma. Onlar da geldiler. Allah razı olsun. Tabii bir tecrübe edinebilmek için ben o çocukları çağırdım. Bir de o çocuklar adına bir farkındalık oluşturabilmek için. Dedim ki gençlere, gençler camiye gidiyor musunuz? Kur'an kursu eğitimine gidiyor musunuz? Tabii gidiyoruz, gitmiyoruz. Gençliğin hali işte. Alaycı bir tavırla çocuklar işte bir gençliğin verdiği serkeşlikle bana o şekilde gülerek, oynayarak cevap veriyorlar. Dedim çocuklar ben sizi buraya şimdi çağırdım. Yani bir farkındalık oluşturacağız, bir şuur oluşturacağız. Size bir takım sorular soracağım ama yanlış anlamayın dedim. Yani size bu soruları sormamdaki amacım sizi utandırmak, rezil rüsva etmek bu değil. Sadece soracağım sorularla yani bir şeyleri fark edebilecek miyiz? Efendim bir şuur edinebilecek miyiz? Amacım bu. Yanlış anlamayın çocuklar dedim. Hocam tamam dedi onlar da. Kur'an kursuna gitmiyorsunuz. Yaz Kur'an kursuna gitmiyorsunuz hocam. Evet gitmiyoruz. Gidenin işte gideni de var biri. Yani ne diyeyim sana arada bir gidiyor. O da belli zaten şu anda zaten orada olması lazımdı. Dışarıda. Peki dedim çocuklar bana ilk başta sorduğum soru şu. Tabii benim bulunduğum bölge Şafii mezhebinde. Şafii mezhebine göre abdestin farzlarını sayar mısınız dedim çocuklara. Çocuklar tabii gülüyorlar birbirlerine. Sergi yani o gençliğin verdiği heyecanla işte o serkeşlik, berdoşluk havası var ya gençliğin. Onunla ben yani alaycı bir tavırla gülüyorlar. Ya hocam falan diyorlar. İşte ya 2'ydi, 3'tü, 5'ti atıyorlar. Şafii mezhebine göre soruyorum ben. Bilemiyorlar. Peki diyorum çocuklar yani bilemediniz. Yanlış anlamayın diyorum yani tekrar sizi rezil etmek için sormuyorum. Bir farkındalık, bir bilinç oluşturacağız şimdi. Tamam hocam. Peki diyorum çocuklar. Gusül abdestinin farzını biliyor musunuz diyorum Şafii mezhebine göre. Tık yok. Tık yok. Söyleyemiyorlar. Dedim diyorum ki evladım yani nasıl bilmiyorsunuz? Yani belki bu sabah icabında size gusül abdesti lazım olduğu, farzını bilmediğiniz bir ibadete nasıl yapılabileceğini bilmediğiniz bir ibadeti nasıl yapacaksınız? Çocuklar tabii yani biraz biraz akılları başına geliyor. Peki dedim gençler onu da atlayalım. Yanlış anlamayın tabii arada sürekli onların gönüllerini alıyorum ben. Peki dedim gençler onu da atlayalım. Bana bir kelime-i şehadet getirir misin? Kelime-i şehadet. Bir tanesi söyleyebiliyor. Tabii o lafızla telaffuzları yani yanlış olarak. Yani hadi diyelim kabul ettik onu. Telaffuzlarında yanlışlık olaraktan beraber bir tanesi söylüyor, diğeri yok söyleyemiyor. Hiç söyleyemiyor. Hatta yani başka bir şey sanıyor kelime-i şehadeti. Hadi diyorum kelime-i şehadeti yani manasını söyleyin. Ben söylüyorum tabii kelime-i şehadet söylüyorum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Kelime-i şehadet bu. Peki diyorum arkadaşlar bunun manasını söyleyin diyorum. Hiç zaten lafzını söylemediği bir şeyin manasını nasıl söyleyecek tabii. Çocuklar da bilmiyor, söyleyemiyor.
Peki diyorum çocuklar, siz yanımızda kimse yok yani o anda benim talebelerimden yanımda kimse yok. Şimdi diyeceğim, şimdi o çocuklara dedim ki şuradan size küçük genç bir talebe çağıracağım. Çağırdım o çocuklardan bizim derslerimize gelen. Oğlum dedim, o gelen de tabii bu gençlerle ne konuştuğumuzu bilmiyor. Dedim oğlum bana bir kelime-i şehadet söyler misin? Takır takır söylüyor. Manasını söyle oğlum. Takır takır söylüyor. Başka bir genç, onların yarısı kadar o çağırdığım çocuk. O gençlerin yarısı kadar. Başka bir aynı şekilde hakeza ona da soruyorum. O da aynı şekilde cevap veriyor. Çocuklar yavaş yavaş, yani o gençler, delikanlıların yavaş yavaş akılları başına geliyor. Yani benim istediğim o şuur, bilinç, farkındalık oluşuyor. Çok şükür oluştu da yani neticede. Bakın dedim evlatlarım, çocuklarım, gençlere. Bakın bunlar bizim derslerimize devam eden gelenler. Yani bunlar en temel bilgiler. Kabre iner inmez, yani öldüğümüz an kabre iner inmez bize sorulacak ilk sualler bunlar. Yani bize kelime-i şehadet soracaklar, abdest soracaklar, gusül soracaklar. Ve biz bunları bilmiyoruz. Ve hala bilmediğimiz gibi bilmek için de bir çaba sarf etmiyoruz deyince artık çocuklar iyice elhamdülillah kendilerine geldiler. Yani onları çağırmaktaki amacım oluştu gerçekten de. Sonra kendilerinde konuştum, nasihat ettim ve özel olarak söz aldım. Mahallesindeki imamların mahallesini sordum ve mahallesindeki imamı da zaten tanıyorum. Dedim ki arkadaşlar pazartesi günü gideceksiniz hocanızın yanına, hocanızın yanında da beni arayacaksınız. Artık derslere mütemadiyen devam edeceksiniz. Söz mü? Söz dediler. Allah razı olsun o farkındalık ve şuurla beraber yani geldiklerinde nasıl böyle alaycı bir tavırla geldiler ama giderken bulundukları durumun ne kadar yanlış olduğunu anlamış bir vaziyette boyunları bükük bir şekilde gittiler. Kardeşlerim, o gençler bizim gençlerimiz, o evlatlar bizim evlatlarımız. Peki burada suç kimin? O gençlerin bunları söyleyememesi, bu bilgileri bilmemesi hususundaki suç kimin? Başlıca suç kimin? Başlıca suç tabii ki anne ve babanın bir. Başlıca suç anne ve babanın. Peki ikinci olarak kim? Bizler eğitimciler, tüm eğitimciler. Tüm eğitimciler, kamu, kamu dışı, efendim tüm eğitimciler o çocukların efendim kelime-i şehadeti getirememesinde, abdesti, gusülü bilememesinde efendim suçlar eğitimciler olarak hepimizi katalım bunun içine. Eğitimci olarak bizim. Başta anne baba ona önem gösterecekti, ihtimam gösterecekti. Nasıl karnını doyuruyor, yediriyor, içiriyor, efendim besliyor, büyütüyor. Aynen manevi hayatını doyuracaktı, öğretecekti. Çocuklar o yaşa gelmiş. Anneyi babayı dinler mi? Yani o bilgileri oradan çok önce bilmeleri gerekiyordu ki artık ondan sonra bir yerlere gitmeleri, ders almaları onlar için de zor oluyor. İşte başta size soracağım sorunun yerine, zamanına, vaktine, anına geldik. Şimdi kardeşler, videoyu baştan sona kadar izlediniz inşallah. Öyle düşünelim yani. Uyanıklık edip, aleyhinize uyanıklık edip videoyu sona alıp burayı dinlemediğinizi düşünüyoruz İnşallah. Şöyle yapalım. Babalar, anneler, şu videoyu dinleyenler. Evvela tabii bunu birbirimize atalım, yayalım. Siz nasıl farkında bir şuur, bilinç oluştuysa, sizde de bir farkındalık oluştuysa gönderdiğiniz insanlarda da belki oluşur. Evvela efendim bunu paylaşalım arkadaşlarımızla, eşimizle, dostumuzla. Sonra evlatlarımızı karşımıza alalım. Tabii evlatlarımızdan önce kendimizi bir aynaya bakalım.
Biz kelime-i şehadeti güzel telaffuz ediyor muyuz? Manasını biliyor muyuz? Abdestin guslünün en basit ibadetlerin en başı yani abdestin guslünün farzlarını biliyor muyuz? Yapılış şekillerini bildik. Çok şükür sizlerin bildiğinizi kabul ettik. Sonra evlatlarımızı karşımıza alalım. Evlatlarımızı karşımıza alalım ve onlara soralım. İşte oğlum bana bir kelime-i şehadet söyler misin? Abdestin guslün farzını söyler misin? Efendim bunların yapılış şekillerini bana anlatır mısın diye soralım. Çocuklarımız biliyor mu, bilmiyor mu? Bunu şimdiye kadar onlara öğretmiş miyiz, öğretmemiş miyiz? Veya bunları sorduğumuzda bizlere ne diyorlar kardeşlerim? İnşallah yani şu dersi yapmaktaki niyetimiz hasıl olmuştur. Bu husustaki sorularımın cevaplarını sizden kardeşlerim videonun altına yorum olarak bekliyorum. Allah Teala dini mümini, İslam'ı razı olduğu bir şekilde öğrenmeyi, amel etmeyi, ihlas üzere amel etmeyi bizlere de, nesillerimize de, evlatlarımıza da nasip eylesin. Dini mümin İslam caddesinden, yolundan ayrılmaktan bizleri de neslimizde muhafaza eylesin. Son nefeste cümlemize hüsnü hatime, kelime-i şehadet nasip ve müyesser eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'a emanet olunuz.